Türk savunma sanayi Kaplan füzesiyle Bangladeş savunmasına güç katıyor. Bangladeş ordusu yakın zamanda Türkiye'de üretilen on sekizden fazla T R G iki yüz otuz ve T R G üç yüz çoklu roketar sistemi aldı. Bu satın alma, Bangladeş ordusunun topçu yeteneklerinde önemli ölçüde gelişti. Türk savunma sanayi şirketi Roketsan tarafından geliştirilen bu sistemler, ordunun savaş alanındaki ateş gücünü ve esnekliğini iyileştirmek için tasarlandı. Kaplan füze sistemlerinin bileşenleri, altı çarpı altı arazi aracı olan Kamaz şasisi üzerine monte edildi. Bu şasi, roketatarlar için sağlam ve güvenilir bir platform sağlayarak çeşitli arazilerde hareket kabiliyeti sunuyor. Kaplan sistemleri, düşman topçuları, komuta merkezleri ve stratejik tesisler dahil olmak üzere çeşitli hedefleri vurmak için birden fazla roket fırlatma yeteneğine sahip olmaları nedeniyle hassasiyetleri ve etkinlikleriyle biliniyor. T R G iki yüz otuz sistemi, otuz ila yetmiş kilometrelik bir menzil için tasarlandı. T R G üç yüz ise yüz yirmi kilometreye kadar mesafeleri hedefleyebiliyor ve bu da onları hem kısa hem de uzun menzilli saldırılar için etkili hale getiriyor. Bu sistemler füze teslimatında yüksek doğruluk sağlayan gelişmiş rehberlik ve hedefleme teknolojileriyle donatıldı. Kaplan füze sistemleri, Roketsan'ın dünya çapındaki silahlı kuvvetlere modern, güvenilir ve yüksek performanslı topçu çözümleri sağlama konusundaki devam eden taahhüdünün bir parçasını oluşturuyor. Bu gelişmiş füze sistemlerinin edinimi, Bangladeş ordusunun modernizasyon çabalarında önemli bir adım teşkil ediyor. Bangladeş, Kaplan füze sistemlerini cephaneliğine entegre ederek savunma yeteneklerini ve bölgedeki ortaya çıkan tehditlere yanıt verme olanaklarını artırıyor. Bu gelişme, özellikle topçu ve füze sistemleri alanında Bangladeş ve Türkiye arasındaki büyüyen savunma işbirliğini de yansıtıyor. Bu işbirliği ikili bağları güçlendiriyor ve Bangladeş ordusunun ulusal güvenliğini korumak için gerekli olan son teknolojiyle donatılmaya devam etmesini sağlıyor. Kaplan roket sistemlerinin teslimatı, Bangladeş ordusu için topçu kabiliyetlerini ve bölgesel savunma duruşunu iyileştirme hedefleri doğrultusunda stratejik bir gelişmeyi temsil ediyor.